Selamun Aleyküm. Doktor Sülük Çiftliği'nden herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi uzun süredir video paylaşımı yapmıyorduk YouTube'dan. Bunun yerine hani sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, WhatsApp üzerinden sülük üretimine dair eğitimler veriyoruz. Yani YouTube üzerinden paylaşım yapmama sebeplerimizden biri de bu. Bugün eğitimle alakalı kısa bir video çekeceğiz. Burada görmüş olduğunuz 100 tane anaç var. Yani hepsinin de hamileliği gelmiş 100 anaç. Bugün bu hayvanlardan nasıl bir verim alabiliriz? Kaç yavru alabiliriz? Bunların satışlarını nasıl yapıyoruz vesaire. Bununla ilgili bir video çekeceğiz. Bu anaçlar yaklaşık 15 gündür uygun sıcaklık ve ortamda çiftleşmektedir. Artık çiftleşmesini yavaş yavaş tamamladılar. İçlerinden çoğu hamile. Bugün bunları uygun torfumuza alacağız. Yaklaşık 3 gün içerisinde kokon yapmaya başlıyor hamile bir sülük. Bu kokondan yavru çıkma süreci de yaklaşık bir 20 gün sürüyor. Yani hamile olan çiftleşmiş bir sülükten yaklaşık 25 gün içerisinde yavru alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu büyüklükte bir anaç yaklaşık 3-4 adet kokon yapıyor. Her kokondan da ortalama 20'ye yakın yavru hesaplarsak görmüş olduğunuz bu anaçlardan yaklaşık 60 ila 80 arasında bir yavru alımı yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hala da burada çiftleşmeleri devam ediyor hayvanların. İçerisinde hala çiftleşme sürecinde olanlar var. Hamile olanlar var. Eğitim sürecinden biraz bahsedecek olursak bizim YouTube'da paylaşmadığımız 3 adet videomuz daha var. Bu videoların ilkinde sülükleri nasıl çiftleştirebileceğinizi, uygun sıcaklığın hangi dereceler olduğunu, hangi mevsimlerde daha iyi üretim yapılabileceğinden vesaire bahsediyoruz. Çiftleşmeye dair her türlü bilgiden bu ilk videomuzda bahsediyoruz. Yani A'dan Z'ye her türlü bilgi üretimle alakalı veriliyor. İkinci videoya geldiğimiz zaman bu sülükleri çiftleştikten sonra nasıl bir ortam alacaksınız? Bunların bir toprağa koyulması gerekiyor. Sülük suda kokon atmaz. Kokon dediğimiz şey sülük yumurtasıdır. Yani bu hayvan suya asla kokon bırakmıyor. Bıraktığı zaman düşük yapmış oluyor. Biraz sonra uygun torfumuzun videosunu da göstereceğiz sizlere. İkinci videomuzda dediğim gibi bu torfu nasıl hazırlayacaksınız? Sülüklerin hamile kaldığını nasıl anlayacaksınız? Kaç gün torfta kalacak, ne zaman kokon yapacak, bu kokonlar ne zaman olgunlaşacak, kokondan yavrular ne zaman çıkacak vesaire bunların bilgisini veriyoruz. Hani kokon her zaman yavru kendisi çıkmıyor kokondan. Bu kokonu kendiniz açmanız gerekecek. Bunun açmanız gerektiği vakti ne zaman geleceğini vesaire bunları anlatıyoruz. Bu anaçların su değişimi normal sülüklerin su değişiminden biraz daha farklı oluyor. Bunları nasıl yapmanız gerekiyor? Onlardan bahsediyoruz yine bu videolarımızda. Artık üçüncü ve son videomuzda da bu sülükleri nasıl besleyeceksiniz, nasıl büyüteceksiniz vesaire bunlardan bahsediyoruz. Diğer besleme yöntemlerini, birkaç tane besleme yöntemlerimiz var. Onlar bizim kendi özel olarak ayrı bulduğumuz yöntemler. Bunlardan nasıl besleme yapacaksınız? Hayvanların zarar görmeden, en uygun şartlarda, hastalık bulaşmadan nasıl besleme yapacağınızı vesaire bu üçüncü videomuzda da anlatıyoruz. Yani üretimle ilgili A'dan Z'ye her bilgiyi bu eğitimde verdiğimiz 3 videodan elde edebiliyorsunuz. Hani eğitim 3 tane videoyu gönderdik, bitti mi? Hayır. 2 ay boyunca üretimin hangi noktasında takılırsanız takılın, bizi arayıp ya kardeşim ben burayı anlamadım, burayı nasıl yapacağım diye bana sorduğunuz zaman 7/24 istediğiniz gün ve istediğiniz saatte beni arayıp bu sülüklerin üretimiyle ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Ve bizim üretimimiz aşamalı şekilde gidiyor. Örneğin bugün üretmeye başladınız diyelim, üretmeye karar verdiniz diyelim. Beni arayıp soruyorsunuz, Emre kardeşim ben üretime başladım. Acaba şu an ne yapacağım? Ben size hem videoları öncelikle atıyorum, daha sonrasında da aşama aşama. Hani bugün bunu yapmanız gerekiyor, yarın bunu yapmanız gerekiyor. Siz yapıyorsunuz, beni arıyorsunuz. Ben dediklerini yaptım Emre kardeşim, şimdi ne yapacağım diyorsunuz. Ben yine size tarif ediyorum, siz onu da yapıyorsunuz. Bu şekilde aşama aşama gittiğimiz için üretim garanti oluyor. Yaklaşık şu an 150 kişiye eğitim vermiş bulunmaktayız. Ve 140'ından fazlası artık üretime geçti. Şu an evinde gayet sağlıklı bir şekilde üretim yapıyor. Yani eğitimimizin bir güzel noktası da biz öğrencilerimizden artık sülük almaya başladık. Örneğin bugün 2000 tane sülük ürettiniz diyelim. Kaç tanesini satmak istiyorsanız, ister yavru şeklinde, ister orta boy şeklinde, ister botoks şeklinde toplu bir şekilde satın alımlarda yapıyoruz. Şimdi buradaki sülüklerimizi gördünüz. Ben birkaç tane size hamile sülük göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi boynunun altında renk farklılığını görüyorsunuz. Şu kısımda, gerdan dediğimiz kısmında bu ağız kısmı renk değişimini görüyorsunuz.
Yeşilden kahverengiye, sarıya doğru dönen bir renk var. Bu sülüğün hamile olduğunu gösteriyor. Hamile sülüğü de bu tarafta göstereceğim. Burada uygun torfumuz var. Hafif çamur şeklinde. Bunu nasıl nemlendireceksiniz? Bundan da bahsediyoruz eğitimimizde. Nem nasıl olacak? Bundan da bahsediyoruz. Çok fazla ıslak olduğunda bu torf kokon buraya ulaştığı zaman ıslaklık sebebiyle bozuluyor. Veya daha kuru yaptığınız zaman da kuru olduğu zaman bu kokon kuruyor, yavrular yine çıkmıyor. Ve bu torfun birkaç özelliği var. Her torf ve her toprak sülüklerin yumurta yapması için uygun ortamı sağlamıyor. Örneğin kimi azotlu oluyor, kimi torfta azot oranı yüksek oluyor, gübreli oluyor. Bu kokunun oluşmamasını sağlıyor, sülüklerin ölmesine sebep oluyor. Kimisi nemi iyi tutmadığı için yine sülüklerin kuruyup ölmesine sebep oluyor. Yani dediğim gibi eğitimden faydalanmak istiyorsanız biz her ay 30 kişilik kontenjanları açıyoruz. Kontenjanlarımız da biraz çabuk doluyor. O yüzden bizim YouTube'a fazla video atmaya fırsatımız olmuyor. Eğer dediğim gibi eğitimden faydalanmak istiyorsanız açıklama kısmına biz telefon numaramızı, WhatsApp destek hattımızı bırakıyoruz. Eğitimlerden faydalanmak istiyorsanız bize WhatsApp'tan yazabilirsiniz. En geç bir saat içerisinde dönüş alıyorsunuz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bereketli üretimler.